Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü modelimizi şöyle az bir ipim vardı, onunla çıkartacağım. El örgü ipi diye geçiyor. Bebe yünü değil yani. Kullanacağım şiş ise 3 numara. Şöyle modelimiz gayet güzel, zarif bir model. Her türlü örgüde uyarlayabileceğiniz kolaylıkta harika bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız bana destek olmak için yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hadi hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, modelimize ilmek alarak başlayacağız. Öncelikle bu model için 3 ve 3'ün katları ilmek sayısına ihtiyacımız var. 2 de kenar ilmek olarak yapacağımız örgüye göre ilmek sayısını ayarlayacağız. Şöyle birkaç tane ben ilmek alacağım hemen. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Şöyle 3 bir modeli 3, 3, 3, 3, 2 de kenar ilmek olarak ilmeklerimizi ayarlayacağız. Ben şu anda 17 ilmek aldım. Kısa bir anlatım yapacağım hemen. Dediğim gibi siz de yapacağınız örgüye göre ilmek sayısını ayarlayacaksınız. Kenar ilmeğimi hemen şöyle bir düz ördüm. Bir sıra düz örgü yapıyoruz arkadaşlar. Modelimizi kurmadan altta bir sıra düz örgü yapıyoruz. Daha sonra modelimizi hemen kuracağız. Modelimiz oldukça kolay. Atkı, bere, yelek, şal, istediğiniz örgüde kullanabileceğiniz güzel bir model. Hem de oldukça basit, yeni öğrenenler de kolaylıkla yapabileceği bir model. Evet, ilk sıramızı düz ördük. Ve şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Yani birinci sırada ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum, bir ilmek. İkinci ilmeğe geldiğim zaman şişime şöyle şu şekilde 1, 2, 3 kez doladım arkadaşlar. Bakın 2, şöyle 3. 3 kez doladım.
Ve ilmeğimi düz olarak ördüm. Şu şekilde 3 tane dolanmış olduk. Arada 2 tane düz örüyoruz. 1, 2 tane ördüm. 3. ilmeğe gelince yine 3 tane doladım ve şu şekilde yaparsak çıkmaz. Orada çıkma oluyor. Hemen bir daha yapalım. 3 kez doladım ve düz ördüm. 2 tane arada yine düz örüyoruz. İlk sıra olduğu için biraz zor oluyor ilmekleri 3 defa dolayıp çıkarmak. 2, 3 kez doladım ve çıkardım şişimden. 1, 2 tane düz ördüm. Yine 3. ilmekte 3 kez doladım ve çıkardım. 1, 2 tane düz ördüm. 3. ilmeğe gelince 3 kez doladım ve çıkardım. 3 tane artırmış olduk şurada. Bir tane düz ördüm. Şurada da bir tanemiz vardı. Bir de kenar ilmeğimiz. Aynı bitiş ve başlangıç ilmek sayımız aynı. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız. Arka yüzündeyiz. Bir tane düz ördüm. Şu ipi öne doğru, kendime doğru alıyorum ve şu dolama yaptığım ilmeği şöyle uzatarak sağ şişimi alıyorum, örmüyorum. Sıradaki iki tane ilmeği yine düz örüyorum. Dolama yaptığımı bu şekilde uzatıyorum ve örmeden alıyorum. İki tane düz, ipim kendimden tarafta, ilmeğimi uzattım, örmeden aldım. Tekrar ipimi arkaya aldım ve diğer ilmek, iki ilmeği düz ördüm. İlmeği uzattım, aldım, sıradaki iki taneyi düz ördüm. İlmeği uzatarak aldım. Kenar ilmeğim ve yanındakini de düz örerek bu sırayı da tamamladım. Modelimizin ikinci sırasını yaptık. Modelin üçüncü sırasındayız ve ön yüzündeyiz arkadaşlar.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeği düz ördüm. Bakın yine şu örmeden aldığımız ilmeği tekrar örmeden alıyoruz. Sağ şişime aktardım. Sıradaki iki taneyi düz ördüm. Bu ilmeği yine örmeden aldım. İki tane düz ördüm. Örmeden aldım. İki tane düz ördüm. Örmeden aldım. İki tane düz ördüm. Bunu da yine örmeden aldık ve kenar ilmeğimi de ördüm. Üçüncü sıramızı da tamamladık. Modelimizin dördüncü sırasındayız. Model 4 sıradan oluşuyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradakini bir tane düz ördüm. Yine ipimi kendimden taraf öne aldım. Sıradaki ilmeği, şu uzattığım ilmeği örmeden aldım. İki tane düz ördüm. İlmeği bu şekilde aldım örmeden. İki tane tekrar düz ördüm. İlmeğimizi bu şekilde aldık. 1, 2 tane düz ördüm. İlmeği aldım örmeden. 1, 2 tane düz ördüm. Son ilmeği de aldım örmeden. Kenar ilmeğimi de ördüm ve modelimizi tamamladık. Şimdi ikinci modeli kurduğumuzda model tam kendini gösterecek. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Şimdi bakın, şimdiye kadar örmeden aldığımız şu uzattığımız ilmeğe geldik. Onu şimdi 3 defa dolayarak örüyoruz. 3 kez doladım ve ilmeği ördüm. 1, 2 tane düz ördüm. Doladığımız, uzattığımız ilmeği tekrar dolayarak 3 kez ördüm. 1, 2 düz ördüm. Şu uzattığım ilmeği 1, 2, 3 kez doladım ve ördüm. Düz örüyorum. 1, 2 düz ördüm. Uzattığım ilmeğe geldiğimde 3 kez doladım ve düz ördüm. Modelimiz gördüğünüz gibi oldukça kolay. 1, 2, 3 kez doladım ve ördüm. Modeli ikinci kez kurmuş olduk. İkinci kurulumun birinci sırasıydı. Şimdi arka yüzüne geldiğimizde de ne yapıyorduk? Aradaki ilmekleri düz örüyorduk. O doladığımız ilmeği örmeden alıyorduk. İpimi kendimden tarafa aldım, ilmeğimi uzattım ve örmeden bıraktım. 1, 2 tane düz ördüm. İlmeğimi uzattım.
Örmedim. 1, 2 tane tekrar düz ördüm. İlmeği uzattım. Bıraktım. 2 tane düz ördüm. İlmeği uzattım. Sağ şişimde kalıyor. Örmüyorum onu. 1, 2 tane düz örüyorum. Evet. Bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Şimdi modelimizin ön yüzünde model kurulumunun 3. sırası oluyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeği düz ördüm. Yine uzattığım ilmeği örmeden aldım. Şimdi ön yüzünde olduğumuz için ipim arkada. Direkt alıyorum hemen ilmeğimi. Üçüncü sırada da aynı bu şekilde yapıyoruz. 2 tane düz örüyoruz. Uzattığımız ilmeği örmeden alıyorum. Ve kenar ilmeğimi de ördüm. Üçüncü sırayı da tamamladık. Dördüncü sırayı da yapalım hemen. Arka yüzündeyiz. Modelimizin dördüncü sırasındayız. Bir tane kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. İpimi kendimden taraf alıyorum. Uzattığım ilmeği örmeden alıyorum. 1, 2 tane düz örüyorum. İpimi kendimden taraf aldım. Uzattığım ilmeği örmeden aldım. 1, 2. Aynı işlemleri yapıyoruz arkadaşlar sıra sonuna kadar. Modelimizin de ikinci kez kurmuş olduk. Evet. Şimdi modelimizin üçüncü kez de kurulumunu bir gösterelim. Şu ilmeklerin nasıl döndüğünü de görün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Şurada bakın uzattığımız ilmeği şimdi örüyoruz. Üçüncü model kurulumunda yine onu 3 kez dolayarak örüyoruz bu şekilde. Yalnız ilmeğiniz şöyle yamuk geliyorsa onu düzelterek örmeniz gerekiyor. Benimki düz. Bakın benimki tam düz gelişi. Eğer sizinki şu şekilde ilmek alışınız bu şekilde geldiyse o ilmeğinizi tekrar düzeltip şöyle yapıp ondan sonra öreceksiniz. Ona dikkat edin. Benim ilmek alışımda düz geliyor bakın. Çevirmeden ördüm.
1, 2, 3 kez doladım ve ördüm. 2 tane düz ördüm. Şu uzun ilmeği 3 kez doladım, ördüm. Bakın ilk kez yaparken şu dolamalar biraz uğraştırmıştı ama diğer sıralarda dolamalar gayet rahat alabiliyoruz. İlk sıra olduğu için zorlamıştı. 3 tane doladım ve aldım. Evet, modeli bakın 3. kez kurulumunu yaptım. Model böyle arkadaşlar. Modelimiz oldukça kolay ve güzel. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Ben biraz da ilerlemiş halini size göstereceğim. Bunu şöyle kenara alalım. Evet. Bakın modelimizin ilerlemiş hali böyle olacak. Bu da beraber yaptığımız. Modelimizin arka yüzünü de göstereyim hemen size. Şu şekilde de arka görüntüsü var. Oldukça temiz. Kenar ilmeklerimiz bu şekilde. Şöyle zincir gibi çıkıyor bakın. Modelimizde ne yamulma ne böyle sarkma olacak bir model. Şöyle esneteyim onu da bakın. Bazen esner mi diye soruyorsunuz. Esnekliği şu şekilde. Yani çok esneyen, açılan, şöyle sünen bir model değil. Evet. Modelimiz böyle arkadaşlar. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beni yalnız bırakmayın. Fikirlerinizi yazın. Beğeniyorsanız beğenilerinizi yapın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.